Ey karınca, karınca, kara renkli karınca, seni gören olur mu ortalık kararınca? Kapkara bir gecede, simsiyah bir bacada, olsam bile ey çocuk, beni Allah'ım görür. Merhaba arkadaşlar, bu haftaki programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Okuduğum tekerlemeden de anlamış olmalısınız. Bizler bu hafta karıncalardan bahsedeceğiz, değil mi? Benim çalışkan karıncalarım da buraya toplanmışlar. Ne dersiniz? Hanife liderim, biz bu hafta galiba karıncalar gibi çok çalışacağız, öyle görünüyor.
Evet, her zaman orman okulunda olduğu gibi yine hayvanlardan ders alıyoruz ve hayvanların bize aktardığı öğretileri biz de hayatımıza geçirmeye çalışıyoruz. Bugün de karıncalardan örnek alarak bir şeyler yapacağız yine.
Evet, ben de çok heyecanlıyım. Kim bilir Hanife liderimiz bize bu hafta ne güzel etkinlikler ve yarışmalar hazırladı. Fakat o çok eğlenceli oyunlarımıza, yarışmalarımıza geçmeden önce her hafta olduğu gibi size bu haftada karıncalardan biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de Karınca Suresi adında bir sure olduğunu biliyor muydunuz?
Evet.
Oo, çok güzel. Peki bu surenin Arapçasının ismini bilen var mı? Ne? Evet, onu da ben söyleyeyim o zaman. Neml suresi. Arapçada neml demek karınca demek arkadaşlar. Ve Kur'an-ı Kerim'de Neml suresi. Evet, doğru söyledin.
Neyin dedin? Neyin dedin?
Neyin? Surenin ismi Neml suresi. <laughs> Ve karıncalardan bahsediyor. Hazreti Süleyman bir gün atı üzerinde bir sefere giderken, Karınca Vadisi'nden geçerken bir karıncanın seslendiğini işitmiş. Karınca şöyle seslenmiş. Ey karıncalar, yuvalarınıza girin. Süleyman ve ordusu farkına varmadan sizi ezmesin. Allah Teala Neml suresinin 18. ayetinde bize bunları anlatıyor arkadaşlar. Peki sonra ne mi olmuş? Ne olmuş Meva?
Ondan sonrasını pek bilmiyorum ama Hazreti Süleyman hayvanlarla konuşabilen birisi. Bu sayede karıncaları anlıyor.
Evet.
Sonra ordusuna sesleniyor, geri dönüyor.
Çok güzel, teşekkürler. Harika bir katkıda bulundun. Evet, ondan sonrasında da şöyle olmuş. Tıpkı Meva'nın söylediği gibi Hazreti Süleyman karıncaların ve daha birçok hayvanın dilinden anlıyormuş arkadaşlar. Hazreti Süleyman karıncanın sesini duyduğunda gülümsemiş ve ellerini açıp şöyle dua etmiş. Allah'ım beni anneme babama iyilik eden ve senin verdiğin nimetlere şükreden kullarından eyle. Amin diyelim mi duasına hep beraber?
Evet arkadaşlar bakın Hazreti Süleyman şöyle dememiş. Ben bir kralım ya da ben bir padişahım. Aman canım karıncalar kim ki? Onlar da küçücük hayvanlar. Onları ezip geçsem ne olur diye düşünmemiş. Ve ordusunun yolunu değiştirip karıncaları bile incitmeden yoluna devam etmiş. Demek ki insan ne olursa olsun bir küçük karıncayı bile incitmemek için gayret gösterebilir. Biz de bunu Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz değil mi? İşte Kur'an-ı Kerim'de Neml suresi adında bir sure olunca Allah Hazreti Süleyman'la karıncanın konuşmasını bize anlatınca ben de çok merak ettim. O zaman karıncaları biraz araştırayım dedim ve çok ilginç bilgilere rastladım. Şimdi sizlerle onları paylaşmak istiyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Belki sizin de karıncalar hakkında bildiğiniz şeyler vardır. Sonrasında siz de eklersiniz olur mu bu güzel bilgilere? Ben karıncaların kendi ağırlıklarının tam 50 katını taşıyabildiklerini duydum arkadaşlar. Bu araştırma gerçekten beni hayretten hayrete düşürdü. Şöyle düşündüm, 50 kilo olan bir insan kendi ağırlığının 50 katını yani 250 kiloyu taşıyabilir mi? Rahat rahat taşıyamaz değil mi? Sadece belki işte halter kaldıranlar <laughs> falan olabilir ama normal bir insanın bunu kaldırması mümkün değil. Ama bir karınca kendi ağırlığının 50 katını kaldırabiliyormuş. O zaman karıncalar çok güçlü hayvanlar, öyle değil mi? Öyle küçük göründüklerine bakmayalım. Evet Meva?
Halter kaldıran insanlar mesela kendinin 50 katını belki taşıyabilir dediniz ya. O zaman karıncalar da halter kaldıranlar o yükü parmakla kaldır.
Kaldırırlar. <laughs> Evet, çok güzeldi gerçekten. Peki karıncaların antenleri var değil mi arkadaşlar? O antenlerini ne için kullanıyorlar biliyor musunuz?
Konuşmak için.
Birbirleriyle anlaşmak için değil mi? Başka ne için olabilir? Evet.
Birbirlerinin huylarını anlamak, uzaklardan birbirlerine cevap vermek için.
Evet, birbirlerini çok güzel iletişim kurmak için, birbirlerini tanımak için başka?
Yuvalarını ve yerlerini bulmak için.
Evet. Yönlerini bulmak için de kullanıyorlarmış. Ben de bu bilgiyi öğrendiğimde gerçekten çok şaşırmıştım. Peki o küçücük karıncaların hatta boyları 2 milimle 7 milim arasında değişiyormuş arkadaşlar. Milim dediğimiz yani santimetrenin onda biri oluyor galiba. Evet, şöyle küçücük oluyorlar. O kadar küçük vücutlarında 2 tane mide bulunduğunu biliyor muydunuz? Evet, 2 tane mide. Birini kendi yiyecekleri için ve diğerini de yuvalarına taşıyacakları yiyecekler için kullanıyorlarmış Hanife liderim.
Bunu ben de ilk kez duydum.
<laughs> Ya gerçekten o küçücük vücutta o iki mide nasıl yer alıyor hayret etmemek mümkün değil.
<laughs>
Efendim?
Öğretmenim, hani İki tane yuvarlak şeklinde şeyleri oluyor ya.
Evet, vücudu.
Birisinde bir mide, birisinde diğer mide oluyor.
Büyük ihtimalle öyledir. Evet, araştırıp bakmak lazım. Haklısın. Evet Meva.
Peki iki midesi var ama midesi vücudunun içinde değil mi? Mesela taşıyacağı yemi yutup öyle tekrar mı çıkarıyor?
Evet. Büyük ihtimalle öyle. Tekrar oraya götürüp bırakıyor. Çünkü taşımak için sadece kollarını ya da ayaklarını değil midelerini de kullanıyor.
Gördüğümüzde bir ekmek kırıntısını taşırken görüyoruz yani o ekmek kırıntısında.
Bazen de değil mi vücutlarının üstünde, kafalarının üstünde götürdüklerini de görebiliyoruz. Peki biraz daha bilgilerden aktarayım size. Karıncaların hem et yiyen hem de ot yiyen canlılar olduğunu biliyor muydunuz?
Biliyordum.
Hem etçil hem de otçul hayvanlar yani.
Hayır.
Peki hadi şimdi size bir soru daha. Dünya üzerinde yaklaşık kaç bin karınca türü olabilir acaba? Ya da kaç karınca türü olabilir? Bin diyerek aslında biraz da ipucu verdim. Ne kadar?
100.000.
100.000 biraz çok oldu sanki.
2000.
2000 biraz daha çıkabiliriz.
3000.
3000'den daha fazla çıkabiliriz.
5000.
5000'den daha da çıkabiliriz aslında.
4000.
7000 biraz daha çıkalım.
9099.
Evet, çok yaklaştın. Evet. Furkan Salih çok yaklaştı. O zaman doğru rakamı söylüyorum arkadaşlar.
10.000. 10.000.
Evet, yaklaştığını söyleyince 10.000 çeşit, şu ana kadar keşfedilen 10.000 çeşit karınca türü varmış ve hala bilim insanları yeni farklı karınca türleri keşfediyorlarmış. Peki bu çeşitli karınca türlerinin içerisinde farklı renklerde olanlar var. Hangi renklerde karıncalar vardır acaba?
Kırmızı.
Kırmızı var kesin. Başka? Kahverengi var, evet. Turuncu, evet, kırmızı gibi, sarı gibi turuncu. Hı hı. Siyah var, çok görüyoruz onları. Başka?
Kahverengi siyah arası.
Evet, o var. Başka ne renk?
Sarı.
Sarı, yeşil var, evet. Hadi mor var.
Mor.
Evet, kim moru söyleyecek diye bekliyordum. Tam bu farklı renklerde karıncalar olduğunu da biliyoruz arkadaşlar. Peki bir karıncanın ömrünün yaklaşık 45-60 gün arasında değiştiğini biliyoruz ama işçi karıncalar mesela 15 yıla kadar da yaşayabiliyorlarmış. Peki şimdi size bir soru daha sormak istiyorum. İşçi karıncalardan bahsettiğime göre. Hani biraz önce ayet-i kerimeden bahsetmiştim ya. Oradaki karınca acaba dişi karınca mıdır, erkek karınca mıdır? Hazreti Süleyman'la konuşan karıncayı soruyorum. Furkan Salih, erkek diyorsun. Erkek karınca, kız karınca dedi.
Erkek.
<laughs> Erkek, tamam erkek dedi. Herkes erkek diyor. Gerçekten mi? Kız diyen birisi çıktı, dişi karınca. Evet. <laughs> Dişi karınca. Peki, kimimiz dişi karınca, kimimiz erkek karınca olduğunu düşünüyoruz. O zaman ben şimdi size o karıncanın cinsiyetini bile nereden bildiğimizi anlatacağım. Arkadaşlar, hani İngilizce öğrenirken bazı kelimeler için he ya da she tabirini kullanıyoruz ya kızlar ve erkekler için. Arapçada da böyle dişil ve erkek kelimeler var. Ve bu ayet-i kerimede geçen karınca Dişil kelimeyle kullanılmış. Yani ana karınca, dişi karınca, kraliçe karınca. Ve evet, dişi yani kız karınca. <laughs> Evet.
Öyle söyleyenin
Çünkü karıncalar, evet, padişahın hanımı, <laughs> kraliçe karınca.
Bacak karınca.
Çünkü bu karıncalar koloni halinde yaşıyorlar ve her kolonide bir kraliçe karınca bulunuyor. Hazreti Süleyman'ın konuştuğu o lider olan karınca da kraliçe karıncaymış. Peki sizce Allah bize neden bir karıncayla Hazreti Süleyman'ın konuşmasını anlatıyor olabilir ki acaba? Evet Meva.
Küçük de olsa bir hayvanı, bir canlıyı görmezden gelmeyip onun üstüne basmayıp mesela onu korumamız.
Çok güzel, harika bir cümleydi. Evet, başka bir sebebi olabilir mi? Başka düşüncesi olan, evet.
Her canlı özeldir.
Her canlı özeldir ve çok güzel, harika. Evet, Ertuğrul.
Görmediğimizde, basmadığımızda dikkat etmeliyiz.
Evet, dikkat etmeliyiz. Çok güzel. Peki benim de şöyle bir fikrim var. Acaba liderliğin çok önemli olduğundan da bahsediyor olabilir mi bu ayeti kerime? Çünkü orada bir lider, karınca var ve diğer işçi karıncalara diyor ki hadi arkadaşlar yuvamıza saklanalım. Hazreti Süleyman bizi ezmesin diyor. Ne dersiniz? Lider önemlidir değil mi? Bir iş yaparken aramızda lider seçmek. Bizim aramızda da bir liderimiz var o zaman. Biraz da liderimize dönelim. Acaba bize bugün bu çalışkan karıncalara nasıl bir etkinlik hazırladınız? Hanife liderim bize anlatır mısınız?
Öncelikle karıncaların bir kere işbirliği halinde çalıştığını biliyoruz. Yani bir liderleri var ve geri kalanı da güzel bir işbirliğiyle birlikte hareket ediyor. Biz de bugün birlikte hareket etmenin ve birbirimize güzel hitap etmenin aslında bir etkinliğini sergileyeceğiz diyebiliriz. Birlikte bir çadır kuracağız ve o çadırı tekrar toplayacağız. Ama burada bir işbirliği yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda bir süremiz olacak tabii ki. Ve çadırımızla ilgili bir yarışmamız da olacak. Yine yarışmaları heyecanla beklediğinizi biliyorum. O yüzden keyifli bir gün olur umarım.
Arkadaşlar, Hazreti Süleyman'dan bugün çok bahsettik ama bir tane daha Süleyman var. Belki siz de ismini duymuşsunuzdur. Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı sultanlarından biri. Kanuni Sultan Süleyman da hayvanları çok seven, o da insanların ve hayvanların hakkına çok dikkat eden biriymiş. Ve bir gün bahçesini birçok karıncanın sardığını fark etmiş. Bahçesindeki bütün çiçekler karıncalarla dolmuş. Tabii bu karıncalar çiçeklere zarar veriyormuş. Osmanlı Devleti'nde bir de Şeyhülislam dediğimiz böyle büyük kararlar veren, fetvalar veren insanlar vardı. Kanuni Sultan Süleyman zamanın Şeyhülislam'ı olan Ebu Suud Efendi'nin yanına gitmiş ve ona sormuş. Acaba bu karıncaların bahçeden uzaklaşması için ya da biliyorsunuz bazen böyle bitkiler için böcek ilaçları dökülüyor. O ilaçlardan dökersek bir hani Allah katında bunun bir sorumluluğu olur mu diye ondan izin istemek istemiş. Ebu Suud Efendi ona bir şiirle cevap vermiş. Yarın Hakk'ın divanına varınca hakkını Süleyman'dan alır karınca diye. Evet, Allah katında her canlının minicik bir karınca bile olsa çok büyük kıymeti vardır. O yüzden dikkat etmek gerekir. Evet arkadaşlar, bugün çalışkan karıncalardan bolca bahsettik. Şimdi çalışkan karıncaların işe başlama zamanı. Ne dersiniz? Hep birlikte etkinliğimize geçelim mi? Hazır mısınız? Hadi o zaman.
Nurcan Hocam, burası çadır kurmak için uygun sanırım. Burayı kullanabiliriz.
Peki, o zaman çadırımızı buraya kuralım. Hadi arkadaşlar. Şimdi iki grup olacağız değil mi önce? Ya da önce Hanife liderimiz bize çadırın nasıl kurulacağını anlatacak.
Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz tekrar. Karıncalardan bahsettik, ekip çalışmasından bahsettik ve bir liderleri olduğundan bahsettik. Karıncaları incitmemekten bahsettik. O yüzden birbirimizle güzel iletişim içerisinde olduğumuz ve bir ekip çalışması yürütmemiz gereken bir etkinliğimiz var. Ve bunu tabii ki yine yarış halinde oynayacağız. Öncelikle çadırla ilgili genel söylemem gereken şeyi paylaşayım sizinle. Orman okulu içerisinde mutlaka çadır kurmayı öğreniriz. Neden? Ormanda yaşayabilmek için bizim kalacağımız ama güvenli olacağımız bir şeye ihtiyacımız var. Bir barınağa ihtiyacımız var. Bunun için de genelde çadır kullanırız. Ben bugün size öncelikle çadır nasıl kuruluru göstereceğim. Sonrasında süreniz başlayacak ve aynı şeyi sizin yapmanızı isteyeceğim. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
İşte aradığım enerji bu. Hemen size çadırımı göstermek istiyorum. Farklı ortamlarda kullanacağımız çadırların malzemeleri değişir. Kalınlığı değişir, yüksekliği değişir. Kaç kişilik bir çadır olduğuna göre malzememin genişliği de değişir. Ben size 2 kişilik bir çadır göstereceğim. Bu çadırımın bir iç tentesi var, bir dış tentesi var. Tente dediğim şey ne? Onu göstereceğim. Ve size aslında çok da zor olmayan bir çadır kurmayı öğreteceğim. Şimdi dış tenteden bahsettim, iç tenteden bahsettim. Tente dediğim şey aslında çadırın içerisine girmemi sağlayacak ve beni dışarıdan görünmez kılacak şeyden bahsediyorum. Nasıl katlamışım bunu? Katlamaya da ihtiyacım olacak mı? Olacak muhtemelen. Çünkü ormanda kendi kendinize vakit geçirdiğinizde kendi malzemenizi toplamayı da öğrenmeniz gerekiyor. Tıpkı karıncalar gibi çok çalışmamızı gerektirecek bir şey diyebiliriz. Ben tentemi bu şekilde açtım. Bir çadıra benzedi mi? Neye ihtiyacım var şu an sizce? Çubuklara ihtiyacım var.
Çubuklar dediğimde ben ne görüyorum? Bakalım nasıl bir malzeme çıkacak. Böyle çubuklarım çıktı. Bunlara ben ne diyorum? Çubuk değil, pol diyorum bunların ismine arkadaşlar. Bakıyorum. İki grup. İki grup. Ne bunlar? Birbirine bağlı. Birbirine bağlı ama ben bunları nasıl bağlıyorum? Kırık gibi görünüyor önce. Ama içlerinde bir lastik var. Lastikli bir ip, bu ip kopmadan birbirinin içerisine geçiriyorum bunları. Siz bunları takım halinde yapacaksınız. Ben şu an tek başıma yapıyorum. Size çadırın nasıl kurulacağını göstereceğim. Bunu tamamen birbirinin içine geçirdiğimde, upuzun bir çubuk oluyor, gördük mü? Peki bu upuzun çubukla ne yapacağım sizce?
Çadırı ayağa kaldıracağız.
Çadırın iskeleti, yani kemikleri gibi düşünebilirsiniz. Ama sadece kemikler olsa, Nurcan Hocam tutabilir misin? Onu yere sabitleyebilirsen, evet oradan geçirebilirsen. Nereden geçirdi? Çadırımın dört köşesinde delikler var arkadaşlar. O deliklerin içerisinden geçirdim bir tanesinden. Diğerini de bu köşeden, yani çapraz köşeden geçiriyorum. Geçirdim. Bitti mi? Şöyle küçük kancalarım var. Bu kancalarımı bu iskelet kısmından geçiriyorum. Bu kısmı iyi takip edin. Çünkü birazdan süreniz başladığında bunu sizin yapmanızı isteyeceğim. Kancalarımı tek tek geçirdim. Ve iskeletim tamamlandı mı?
Hayır.
Neden? Çünkü ikinci bir polim daha var. Bir pol grubu daha ve çadırımı tekrar tamamlayabilmek için ikinci grup polümü de tamamlıyorum. Siz yaparken bunda neye dikkat etmelisiniz? Önünüzde, arkanızda takım arkadaşınız olacağı için birbirinize zarar vermemek adına dikkatli olmamız lazım. Ben bunun tamamını yaptığımda yine karşı taraftan Nurcan Hocam tuttu. Ne yapacak?
Yere sabit.
Yerdeki delikten geçirmesi gerekecek. Geçirdiğinde bana haber ver hocam. Tamam. Ben de diğer tarafındaki delikten geçiriyorum. Bitiyor mu?
Hayır.
Ne yapacağım? Kancaları takıyorum. Kancalarımı taktım. Bitti mi?
Hayır.
Bitmedi. Neden?
İçerisi
Çünkü içerisi gözüküyor ve içerisi gözüküyorken ben burada güvende olamam. Dışarıdan birisi baktığında beni görebilir. O zaman neye ihtiyacım var? Neydi bunun adı? Ne? Dış tenteye ihtiyacım var. Dış tente dediğim şey de benim iç tentenin üzerine örtmem gereken kabuk gibi düşünebilirsiniz bunu. İçerideki hem insanları korur, hem dışarıdan görünmesini engeller, hem de rüzgarı engeller diyebiliriz. Şunun bir ucunu sana vereyim hocam. Bunu karşılıklı tutuyorsunuz. Bunu yine ekip olarak yapacaksınız. İki ucunu tuttum. Burada karar vermem gereken şey ne biliyor musunuz? Çadırın kapısı ne tarafta? Hem bu tarafta hem o tarafta açılan bir bölüm var. Bir de iki katman olduğunu görüyorsunuz burada. Birisi kapıyı açıyor. Diğeri iç tarafta sineklik dediğimiz kısmı açıyor. Yani ben çadırımın içine girdiğimde bu şekilde tamamen açıp içeri giriyorum. Ve şu kısımdan diğer fermuarı açarak sadece sinekliğin açık kalmasını sağlayabiliyorum. Burada önemli olan şey kapıyı kapalı bırakmamam. O zaman burada kapının nerede olduğuna bakacağım. Bir tane karşıda fermuarım var, bir tane burada fermuarım var. Demek ki bunu bu şekilde geçirmem gerekiyor. Hazır mıyız? 3'e kadar sayın, biz de geçirelim.
1, 2, 3.
Evet. Biraz daha çek hocam oradan. Çadırım tamamlandı mı?
Hayır.
Neye ihtiyacım var?
Bağlama.
Sabitlemek için kenarlarda tokalarım var görüyorsunuz. Bunları öncelikle buraya sabitliyorum. Diğer tarafımı da sabitledim. Bu haliyle çadırım biraz daha güvenli diyebilirim. Başka ne yapmam gerekiyor? Çadırımın dış kısmındaki ipleri ve alt kısmındaki ipleri yerdeki kancalara ve kazıklara sabit bir şekilde bağlamam gerekiyor ki yağmur yağarsa bu şekilde dışarıya süzülsün, içeriye girmesin. Anlaştık mı? Peki, çadır kurulumunu öğrendik mi? Çadırıma nereden gireceğim? Şurada açabilirim. Bakıyorum. Sonrasında fermuarımı açtım. Bu şekilde kapımı açtım. Ve içeriye girebilirim. Tamam mı?
Tamam.
Peki, o zaman ben çadırımı kapatıyorum.
Evet, çalışkan karıncalarımız, hazır mısınız yarışmaya? Harika bir evet sesi geldi. O zaman Hanife liderimiz şimdi oyunu bir düdük sesiyle başlatacak ve çadır kurma yarışmamıza başlıyoruz. Buyurun Hanife liderim, söz sizde.
Öncelikle gruplarımızı hazırladık arkadaşlar. Birinci karıncalar grubu ve ikinci karıncalar grubu olacak. Süreyle, ekip çalışmasıyla ve güzel bir iletişimle dedik. Hepiniz hazırsanız ekibimizi başlatayım mı? Bütün malzemelerim ortada. Evet. Dediğim gibi güvenlik esaslı malzemelere dikkat ediyoruz. Hazırsanız ekip şu an çok hazır. Herkes odaklanmış. Süreniz başlayacak. Düdük çalmadı.
Evet, birinci grubumuz yarışmaya başladı.
Kolleri açarken arkadaşlarımıza dikkat ediyoruz. Evet. Birinci karıncalar süresini tamamladı.
Evet, birinci bölüm tamam.
Tam 7 dakika içerisinde tamamlamış arkadaşlar. Şimdi ikinci karıncaların hızını göreceğiz. Ve tabii ki birbiriyle iletişimini ve gerçek bir ekip çalışması yapabilecekler mi?
Evet.
Güvenlik içerisinde hızlı, eğlenceli, keyifli. Hazırsanız.
Başlayın bakalım. <laughs> Evet. Aa, hayır, hayır Erva. Şöyle, şöyle. <laughs> Ters. <laughs> Hadi. <laughs> Çek bakalım biraz.
Evet arkadaşlar, oyunumuzu, yarışmamızı tamamladık ve ben izlerken çok eğlendim. Gerçekten iki ekip de çok eğlenceliydi. Kendinizin de eğlendiğini düşünüyorum. Şimdi birinciyi açıklayacağım. Öncesinde birinci karıncalar 7 dakikada tamamlamıştı çadırını ve içerisine geçme kısmını. İkinci karıncalar grubu ise 3 dakikada çadırını tamamlayıp günün birincisi oldu. Tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
Bunun yanında iletişim ve ekip çalışması konusunda birinci karıncaları özellikle tebrik etmek istiyorum. Bu konuda bir takdiri hak ettiler.
Hanife liderim, bu güzel oyun ve etkinlik için ben de size çok teşekkür ediyorum. Ve sevgili arkadaşlarımıza çalışkan karıncalar olarak harika bir iş çıkardılar. Hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Eminim ekran başındaki arkadaşlarımız da çok eğlenmişlerdir. Haftaya yeni etkinlikler ve yeni bir konuyla tekrar birlikte olmak duasıyla. Allah'a emanet olun.